Hadi bakalım İstanbul. Sen mi büyüksün, ben mi? Yeneceğim seni İstanbul.
İstanbul mu? İstanbul değil ki burası.
Değil mi?
Değil, Ürgüp. Bak göreme. Ya böyle İstanbul olur muymuş Allah aşkına, görmüyor musun? İzmir burası, İzmir. Görmüyor musun? Hep yandım sıcaktan.
Seninle bir problemim yok İzmir. Kusura bakma. Ama aklını başına al, sıra sana gelmesin. Hadi eyvallah.
Sen nasıl bilmiyorsun ki şekerpareyi? Şekerpare işte. Bak ben sana biraz anlatayım. Kocaman gözleri var böyle. O kadar güzel gözleri var ki böyle eşek gibi gözleri var. Öyle dalga dalga da saçları var. Yani o kadar iyi bir kız ki, o kadar güzel bir kız ki. Yani sen İzmirlisin, o da İzmirli. Kesin bilmen lazım yani hacı.
Bilmiyorum işte kardeşim, Allah Allah. Adresi yok, bir şey yok. Sora sora bulamazsın koca şehirde. Arama hiç, vazgeç.
Hı, havalı. Sana soracaktım ben arayıp aramamayı. Saçaklı. Akıl veriyor bir de oradan bana. Akıl taşıyor senden, bir de bana akıl ver. Hem ne belli. Nereden? Belki bulacağım ben şekerpareyi.
Şekerpare. Aha da buldum işte.